Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer. Tekrardan hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Bugünkü burcumuzda hangi burcumuz olsun? Oğlak Burcu ve yükseleni Oğlak Burcu olan arkadaşlarıma niyet ediyorum. Aşk hayatımız, iş, kariyer hayatımız, sağlık hayatımız olarak 3 bölümden bir açılım yapacağım. Hemen ardından da genel bir açılım yapacağım. Başlamadan önce de birinci evinizde mücadeleci olacaksınız arkadaşlar. Bir şans daha verebilirsiniz hayatınızdaki olan kişiye ya da iş hayatınızla alakalı bir şans, hani birazcık daha durayım, birazcık daha idare edeyim ya da hayatınızdaki olan kişiye bir şans daha verebilirsiniz. Yanlışlar yapmış olabilir. 8. evinizde ortak kazançlar varsa ameliyatlar, eş ile nafakalarla alakalı bunlarla gelir elde edebilirsiniz. Mahkemeyle, yani şöyle söyleyebilirim. Hastane ve hapishanelerle alakalı bağlantılarınız varsa bunlarla alakalı gündeminiz olacak. Ama güzel diyorum. Bir sıkıntı olmaz umuduyla hemen aşk hayatınıza geçiyorum. O genelde söylediklerim az önceki. Kupa Prens çıktı arkadaşlar. Kılıç sekizlisi, kılıç yedilisi, kılıç üçlüsü, hep kılıç, kılıç, kılıç. Arkadaşlar aşk hayatınızda hep Oğlak Burcu ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Aşk hayatınıza böyle engeller girmiş. Yani şöyle söyleyebilirim. Aslında evli olursunuz ama yalnız hissedersiniz kendinizi. Ya da evlisinizdir, araya üçüncü kişiler girmiş olabilir, hayal kırıklığını yaşamış olabilirsiniz. Ya da aşk sevgilisinizdir, hayatınıza yine üçüncü kişiler girmiş olabilir. Bundan dolayı bir üzüntü, bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Aslında hep böyle işte kılıç sekizlisi, kılıç yedilisi, kılıç üçlüsü hep böyle şeyler olmuş, pürüzler olmuş. Yani hayatınızdaki kişiyle alakalı ayrılmalar yaşamış olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız belki de yeni fark edeceklerdir bunlarla alakalı döngüyü. Ama Kupa Prensi çıktı. Hayatınızdaki insan size çok değer veriyor. Yani ne kadar çok böyle farklı insanlarla takılsa bile gerçek anlamda hayatınızda kim, hayatında kim varsa, siz mi varsınız ya da siz varsanız gerçek anlamda size çok değer veriyor. Aynı zamanda siz de o insana değer veriyorsunuz. Evet, bu insan sizinle alakalı çok güzel duygular içerisinde aşk hayatınızda ama böyle hep böyle başka üçüncü kişiler girmiş olabilir, aile faktörü girmiş olabilir, hayal kırıklıkları girmiş olabilir, aldatmalar girmiş olabilir. Bazılarınız bunu kabul edecek, bazılarınız etmeyecek. Yalnız olan arkadaşlarım da hayatınızın aşkı Temmuz 2020'de karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bir tanışmayla, bir buluşmayla, bir arkadaş çevresiyle bunun hayatınızdaki kişiyle tanışabilirsiniz. Hadi bakalım sağlık hayatınıza geçelim. İş ve kariyer hayatınıza geçelim. İş ve kariyer hayatınızda sizi neler bekliyor arkadaşlar? Aslında Kupa kraliçesi çıktı. Çalıştığınız iş ortamında belki kuralcı olabilirsiniz. Herkes sizden korkuyor aynı zamanda. Böyle dediğim dedik bir insansınız. Aynı zamanda böyle çok da neşeli bir insansınız. Hani girdiğiniz ortamı birden güzelleştirebiliyorsunuz. Görsel olarak da olabilir. Yapısal olarak da olabilir arkadaşlar. Çok güzel fikirlere sahipsiniz iş alanında. Evet, sizi kaybetmek istemeyen insanlar var. Yani iş hayatınızda bir o kadar da hayal kırıklığını, yani yapmış olduğunuz verimi, yapmış olduğunuz işin hakkını alamadığınızı düşünüyorsunuz. Kılıç şövalyesi çıktı ama çok azimlisiniz. Kendi işinize doğru açmalara kadar yani gideceksiniz. Bunu görüyorum arkadaşlar. Çünkü emir altında sıkılmak, emir altında çalışmaktan çok bunaldığınızı ve çok sıkıldığınızı görüyorum. Bazı arkadaşlarımda yeni işler, yeni teklifler, bol kazançlar diyorum Temmuz 2020'de sizlere arkadaşlarım. Hemen Joker kartı çıktı. Değnek ikilisi çıktı arkadaşlarım. Evet. Arkadaşlar yine bir hastane yolu var. Belki ziyarette bulunabilirsiniz. Akrabalarla alakalı ya da ailenizde rahatsız olan kişiler varsa bunun mücadelesini verebilirsiniz. Beden olarak çok yorgun hissediyorsunuzdur kendinizi. Yani artık böyle bir destek mi almak istiyorsunuz ailenizden ya da vesaire yakınlarınızdan? Birazcık böyle para döngüsünde bir üzülmeler, kayıplar yaşamış olabilirsiniz ya da ailevi olarak vesaire umulmadık anda bir rahatsızlıklar duyabilirsiniz kendinizle alakalı. Ama önemli bir şey değil, bunu atlatabilirsiniz. Kendinize inanırsınız tabii ki de. Arkadaşlar kupa onlusu çıktı. Hayatınızdaki güzellikleri fark edeceksiniz. Yani belki bu hastalıkla beraber hayatınızdaki olan güzellikleri fark edeceksiniz. Gerçekten yeni insanlar alabilirsiniz hayatınıza. Bununla alakalı sizi üzen, size zarar veren insanları hayatınızdan uzaklaştıracaksınız ki artık bedenle ve beyinen yorulduğunuzu hissedeceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar, sağlık hayatınızda birazcık üzüntüler olabilir, duyabilirsiniz. Yani baş bölgesiyle alakalı, kulak, baş ağrısı, boyunla alakalı, böyle bunlarla alakalı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ama tez vakitte tabii ki toparlamaya geleceksiniz. Toparlama dönemine gireceksiniz. Olumlama yapın diyorum bol bol. Arkadaşlar siz de ya dar 100 kere çekiyorsunuz. Ya dar. Hadi bakalım. Yadar'ı çekin arkadaşlar, bol bol zikredin. Hadi bakalım şimdi ne yapıyoruz? Temmuz 2020'de genel bir açılım yapalım. Neler bekliyor net olarak siz değerli gönül dostlarıma. Oğlak Burcu yükseleni Oğlak Burcu olan arkadaşlarım. Temmuz 2020'de Temmuz 2020'de Oğlak Burcu, yükseleni Oğlak Burcu olan arkadaşlarım Temmuz 2020'de neler bekliyor sizlere? Temmuz 2020 yükseleni Oğlak Burcu olan arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir şeyleri yeni başlangıçlar, yeni bitişler görüyorum. Değnek dörtlüsü çıktı. Hayatınıza yeni alacağınız kişi gerçek anlamda sizinle bir yuva kurabilir. Hayatınızda gerçekten mutlu olacağınız, size değer verecek olan kişilerle tanışabilirsiniz. Para döngünüzde toparlanmaya giriyorsunuz, yeni teklifler alabilirsiniz. Bir rahatsızlığınızla alakalı hane içerisinden olabilir, aileyle alakalı olabilir. Bir duyum alıp üzülebilirsiniz ya da kendinizle alakalı baş bölgenizde bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani göz, burun, boğaz vesaire. Değnek dokuzu çıktı arkadaşlar. Bir destek istiyorsunuz. Yani bir şey, bir yardım mı artık? Bir döngünüz olabilir arkadaşlar. Özgüven bulacaksınız ama kendinize. Kader çarkı çıktı arkadaşlar. Bir özgüven görüyorum. Gerçek anlamda ortak kazançlar elde edebilirsiniz. Eşinizle alakalı olabilir. Çalıştığınız bir iş yerinde ortaksınız. Bunlarla alakalı güzel kazançlar elde edeceğiniz bir Temmuz 2020 ayı görüyorum sizler için. Şuradan da bakarsak şöyle. Kupa altısı çıktı. Bazı böyle üzülmeleriniz olmuş, daralmalarınız olmuş. İkili ilişkilerinizde yıpranmalar söz konusu. Yani kabullenmeme, bazı arkadaşlarımızın üçüncü kişiler girmiş gözüküyor hayatlarına. Ayrılmalar gözüküyor. Ama yeni, yeni başlangıçlar da görüyorum arkadaşlar aynı zamanda. Kılıç birisi çıktı. Bazı arkadaşlar ya bitiriyor ya ayrılıyor. Bazı arkadaşlarım da yeni başlangıçlar, iş hayatlarında güzel gelişmeler görüyorum arkadaşlar. Para birlisinde böyle dengede tutuyorsunuz arkadaşlar aslında yani. Paranızı hem sıkı tutuyorsunuz, güzel teklifler geliyor aynı zamanda. Bu şekilde arkadaşlar, ama sizin için yine şöyle iki tane daha kart seçelim. Temmuz 2020'de Oğlak Burcu ve yükseleni Oğlak Burcu olan arkadaşlarıma neler bekliyor?
Bize bunları ver. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Temmuz 2020'de. Evet. Arkadaşlar para beşlisi çıktı. Çok dua edeceksiniz. Olumlama yapıyorsunuz. Gerçek anlamda ermiş kartı çıktı. Yani bütün sırtınızdaki yükleri artık geride bırakıyorsunuz. Yani sizi üzen ne varsa, yıpratan iş hayatınız olabilir, aşk hayatınız olabilir. Sizi kim üzdüyse bunları tek tek geride bırakıyorsunuz. Önünüz çok açık. Geçmişinizi geride bırakıyorsunuz huzurla diyelim. Arkadaşlar bu şekilde beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgi ve sağlıkla kalın, ışıkla kalın. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ya dar 100 kere bunu kesinlikle çekiyoruz arkadaşlarım. Bütün sıkıntılardan kurtulasınız diye. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.